yedi Mart iki bin yirmi iki T yirmi dört Barçın Yinanç. Afganistan olmadı, Ukrayna vereyim abime. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir süre önce Osman Kavala davası ile ilgili attıkları Twitter mesajı nedeniyle on batılı büyükelçiyi istenmeyen kişi ilan etmekle tehdit etti. Bu büyükelçilerden Amerikalı olanı dışişleriyle müzakere edip her iki tarafın da karşıya geri adım attırdım diyebileceği bir formülle işi tatlıya bağladılar. Bu konuyu konuştuğum Avrupalı bir büyükelçi müzakere sürecine bizi hiç katmadılar dedi. Yani diye sordum. Yani Ankara için varsa yoksa Amerika Birleşik Devletleri en çok Washington'ı önemsiyorlar dedi. Rusya lideri Putin'in dünyanın süper gücü Amerika Birleşik Devletleri tarafından muhatap alınmak istemesi misali AK Parti iktidarı Washington tarafında gördüğü ilgisizliğe fena içerliyordu. Tabii Amerika Birleşik Devletleri ile sağlıksız yürüyen ilişkilerin düzeltilmesini amaçlamak gayet doğal. Sadece Amerika Birleşik Devletleri değil, herhangi bir ülkeyle ilişkilerin sorunlu yürümesinin kimseye faydası yok. yirmi dört Şubat milat, jeopolitika öne çıkıyor. Nasıl ki Berlin Duvarı'nın yıkılması, on bir Eylül İkiz Kuleler saldırısı bir milat oluşturdu, yirmi dört Şubat Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı da yeni dünya düzeni ya da düzensizliğinde bir milat oluşturacak ve yine bir kez daha jeopolitik, real politik Türkiye'nin sıkışmışlığına karşı elini rahatlatacak bir faktör olarak gündeme gelecek. Hatta geldi bile. Tabii jeopolitik önemin kurtarıcılığı meseleye nereden baktığınıza ve elbette AK Parti iktidarı ve seçimler sonrası yönetimin süreci nasıl yöneteceğine göre de değişir elbet. Sürecin kötü yönetilmesi sıkışmışlığı daha da artırabilir. Afganistan yerine Ukrayna. Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan çekilme sürecinde Kabil Havalimanı'nın kontrolüne talip olup Washington'a buradan bir çiçek atmak isteyen Ankara'nın hevesi kursağında kaldı. Şimdi Rusya-Ukrayna savaşı üzerinden yeni bir fırsat penceresi açılmış durumda. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un birkaç yıl önce beyin ölümünü deklare ettiği, Cumhurbaşkanı'nın NATO'nun Libya'da ne işi var diyerek ötekileştirdiği, yetmiş yıllık üyeliğimize rağmen hala hiçbir kararın bizim onayımız olmadan alınamayacağı gerçeğini ısrarla kabul etmek istemediğimiz NATO, önümüzdeki dönem Avrupa'da merkezi bir konum üstlenecek. Burada Batı Ukrayna'yı yalnız bıraktı mesajıyla bak bu Batı'ya güven olmaz şeklinde Türk'ten Türk'e subliminal mesaj verenlere yönelik olarak bir sonraki bölüme şöyle başlayacağım. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski NATO'yu suçlamakta haksız. Zira NATO Ukrayna'da savaşmayacağını defaatle açıklamıştı.
Zelenski de bunun farkında ama savaş şartlarında elbet vicdani suçluluk yaratmak için propaganda yapacak. Ancak aynı NATO, yani Türkiye ve yirmi dokuz üye ülke, bütün üye ülkelerin topraklarının her bir karışını koruyacağına dönük andını tazeledi. Buna Edirne'den Kars'a Türkiye'nin her bir karışı da dahil. NATO, Baltıklardan Romanya'ya kadar Doğu kanadındaki askeri varlığını güçlendireceğini söyledi. NATO'nun ikinci büyük ordusuna sahip Türkiye'de Doğu kanadının bir parçası ve Rusya ile en uzun sınıra sahip NATO ülkesi. Ancak Türkiye bir süredir batılı müttefiklerinin örtülü açık silah ambargosu altında. Bunların başında da Amerika Birleşik Devletleri geliyor. Amerika Birleşik Devletleri ile müzakerelerde Türkiye'nin eli güçlendi. iki bin on altı darbe girişiminde Rusya'dan anında gördüğü destek üzerine gaza gelip S dört yüz alan AK Parti iktidarının bu tercihi nedeniyle Türkiye beşinci nesil savaş uçağı F otuz beş ortak üretim programından çıkarılmıştı. Ayrıca parası ödenen iki uçağın teslimatı da yapılmamıştı. En son Amerikalı ve Türk diplomat askeri yetkililer Türkiye'nin zarara uğramadan programdan çıkış şartlarını konuşmak üzere müzakerelere başlamışlardı. Şimdi bu müzakerelerin durup yerine geri dönüş şartları konuşulur mu? Henüz o noktaya gelmek için daha erken. Ancak hatırlanacaktır. Türkiye hava gücünün zafiyete uğramaması için geçen Ekim ayında Amerika Birleşik Devletleri'nden kırk F on altı artı mevcut uçaklarının ömrünü uzatabilmek için seksen modernizasyon kiti alımı talebinde bulunmuştu. Biden yönetiminin bu talebe olumlu bakacağı ancak yazılı Türkiye karşıtlığı içindeki kongreden onay almanın ise hayli zor olacağı bilinciyle yapıldı bu girişim. Ancak Rusya-Ukrayna savaşı kongreyi ikna için Türkiye'nin eline önemli kozlar verdi. En basitinden Ankara artık şöyle diyebilir. Bir süredir bizi NATO'nun güvenilir müttefiki olmamakla, ittifaktan ayrışmakla suçluyordunuz. Cumhurbaşkanı Erdoğan Suriye'deki Türk-Rus dengesi pamuk ipliğine bağlı olmasına rağmen bir nevi Putin'in gözünün içine baka baka yanında Savunma Bakanı ve İstihbarat Örgütü Başkanı'yla daha bir ay önce Kiev'e çıkarma yaptı. Putin'in canını sıkacağını bile bile ortak drone üretimi kararına imza attı. Almanya çark etmezden önce Ukrayna'ya alay eder gibi miğfer gönderdiği günlerde Türkiye çatır çatır Ukrayna'ya bayraktarları gönderdi. Şu anda Ukrayna'da insanlar patriot patriot diye değil, bayraktar bayraktar diye slogan atıyor. O İHA ve SİHA'lar ki Dağlık Karabağ'da kullanıldı diye NATO müttefikimiz Kanada'dan ambargo yemişliğimiz var. Bir zincir en zayıf halkası kadar güçlüdür. NATO'nun doğu kanadındaki en güçlü ordunun zafiyeti ittifaka zarar verir.
S dört yüzler yirmi üç Şubat'ta komaya girdi. yirmi dört Şubat'ta ölümü deklare edildi. Peki S dört yüzler ne olacak diye soracak olursanız, emekli Büyükelçi Şafak Göktürk'e göre S dört yüzler yirmi üç Şubat'ta zaten ölüm döşeğindeydi. yirmi dördünde ise ölümü deklare edildi. Ben elbet bu kadar iddialı bir önerme yapamam ama özellikle bu saatten sonra hiçbir şey olmamış gibi S dört yüzlerin ikinci parti alımının gündeme gelmesinin imkansızlığı ortada. Hafta sonu Ankara'da görüşmelerde bulunan Amerikan Dışişleri Bakan Yardımcısı Wendy Sherman'ın Sena Alkan'a demecinde F on altı, F otuz beş ve S dört yüzlerle ilgili olarak belki artık bu problemi çözmenin farklı bir yolunu aramanın zamanı gelmiş olabilir. Bu noktada neler yapılabileceğine bakacağız demesi önemli. Ankara'nın gerekmedikçe S dört yüzleri aktive etmeyeceğine dair İngilizce okununca farklı, Türkçe okununca farklı bir güvencemsi formül üzerine anlaşılması karşılığında Patriot sistemleri dahil yeni alımlar konusunda yoğun bir pazarlık dönemine girilebilir. Türkiye'nin seçimlere gittiği gerekçesiyle bekle gör politikasına giren Washington'ın AK Parti iktidarının elini güçlendirecek böyle bir uzlaşıya seçimler öncesinde kapı aralayıp aralamayacağında biraz da Rusya-Ukrayna savaşının gidişatı belirleyici olacaktır.